Plaza civarındaki tanklıklar, bunlar tamamen yıkılmış durumda.
Doğru. Bakın toprağa nasıl gidildi? Kim bunun sorumlusu? Kader mi?
Bunlar kader kitabının içerisinde olan şeyler.
iki bin yirmi üç yılı çok mühim gelişmelerin yaşandığı bir sene oldu.
Afet çadırları satılık mı?
Evet değerli arkadaşlar. O Kızılay'ın başındaki istifa etmeli.
Kızılay Başkanı Kerem Kınık görevinden istifa etti.
Yeni Çamoğlu Otomotiv elli milyar T L.
elli milyar.
elli bin T L diye.
Biz bunu üç yüze yuvarlayalım abi.
Yerli ve milli elektrikli otomobil. Araba benim ona göre.
Restoran sahibi Nusret Gökçe'nin de aralarında bulunduğu
Arjantin'in kaptanı Messi'nin kolundan tutup fotoğraf çektirdi.
Türkiye'de kiraya zam yapmak isteyen ev sahipleriyle kiracılar bu kavgalarda ölümler de yaralanmalar da meydana geliyor.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle, güle güle.
Buradayım ben, buradayım.
Kutu kula kırk sekiz nokta yedi çıktı.
Benim milletim ayı yaşar sarhoşa, kalkıp da meydana bırakmaz.
Bu arada aramızda kalsın başkanım.
Kazanıyoruz!
İran'ın önüne geçti.
Sinan Oğan ikinci turun anahtarını elinde mi tutuyor? Kulislerde bu
Cehennemin kapılarını da kapatmanın zamanı geldi.
Seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum.
Ve Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün akşam katıldığı canlı yayında rahatsızlık geçirdi.
yüzde elli iki virgül yirmi sekiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ulaştığı oranı.
Erdoğan Cumhurbaşkanı diyebilir miyiz? Bitti.
Kazandı.
Biz onu seviyoruz çok.
Ekonominin yeni patronu Mehmet Şimşek oldu.
Evet.
İstihbarat unsurlarımızın topyekün meşru hedefidir.
Bilmemden Mevcut Başkan Turan Kaya.
Yılın en çok merak edilen iki filmi tüm dünyada aynı anda vizyona girdi. Bir tarafta Barbie, bir tarafta Oppenheimer.
Dünyanın en çok konuştuğu konu.
Titanic'in enkazını görmek için yola çıktılar. Turistleri taşıyan deniz aracı Atlas Okyanusu'nda kayboldu.
İnsansız robot insanoğluna rest çekti.
You are a little pathetic about this.
Twitter'ın sahibi Elon Musk ikonik logoyu X olarak değiştirdi.
Direksiyonuna geçtiği her aracı oyuncağıymış gibi kullanan Kenan Sofuoğlu'nun oğlu Zayn.
Ve Galatasaray'ın başarılı golcüsü Icardi. Taraftarın sevgisi de arttı ama o kadar da kalmadı. Sarı saçları akım haline geldi.
Mete Gazoz dünya şampiyonu oldu.
Amillerimiz Almanları adeta şaşkına çevirdi. Türk futbolunun genç yıldızı Arda Güler resmen Real Madrid'de oldu.
kırk bir kere maşallah!
Şampiyon! Futbol camiasının dolandırıldığı Seçil Erzan davası. Yolda dolandırıcılık davasından Fatih Terim konu
Politika faizi yüzde kırka yükseldi.
yüzde kırka çıkardı.
Kara para aklama iddiasıyla gündemde olan Engin Polat'la eşi Dilan Polat İstanbul'da düzenlenen operasyonda gözaltına alındı.
Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Ve Adnan Oktar'la yüz altmış yedi müridi artık cezaevinde. Yollar çöktü, köprüler, duvarlar yıkıldı.
Sağanak, fırtına, hortum.
Bir asrın gururu, yüzyılın coşkusuyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünde.
Atatürk'e benzerlik.
Atatürk'e benzeyenler.
TikTok'ta canlı yayın yapıp milyonlarca lira bağış topladığı ileri sürüldü.
C H P kurultayında yeni genel başkan Özgür Özel oldu.
Yarından itibaren seferberlik ilan ediyorum. Seferberlik.
El Ahli, Ahli Hastanesi e, İsrail tarafından bombalandı.
Doktorların hastaneleri boşaltması isteniyor. Çalışanlar görev yapmaya çalışıyorlar.
E, beş yüz kişinin ölümünden bahsediyor.
İsrail hastaneleri boşaltma çağrılarına ayrılmayan doktorlar hastane önünde toplandı ve burada
E, maalesef e, Gazze Sağlık Bakanlığı, İsrail Gazze
Barış, güzellikler, huzur, bereket, refah, sağlık, esenlik dolu bir yıl diliyorum.